Merhaba arkadaşlar. Akşam çektiğim yayından sonra birkaç tane mesaj gelmiş. Kadersel karşılaşmalar madem olacak ama biz nereden bileceğiz iyi mi kötü mü diye. Bu arada sesim hala düzelmedi. <clears throat> Bunun için de tekrar özür diliyorum. Arada komple gidiyor. Bir rahatsızlığım yok ama yoğun baş ağrısı var. Birkaç gündür. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi eril ve dişili nasıl yapmam gerekiyor? Şimdi orayı ben bir tayin etmem gerekiyor öncelikle. Şimdi kadersel karşılaşmaları verdi akşam. Peki bu kadersel karşılaşmalar bizim hayrımıza mı değil mi? Nasıl bir ilişki, geçmiş mi yoksa yeni ilişkiler mi diye sormuşsunuz çok da haklı olarak. Şimdi ben bununla ilgili açacağım. İkiz Alev enerjisiyle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa ya da orada gerçekten ikiz alev bağlantısı yaşayan kişiler varsa sorular sorabileceğinizi de söylemiştim. İkiz Alev bizim bildiğimiz aşktan biraz farklı. Oradaki gelen kişi bizi tamamlamıyor. O zaten bizim bir ayrı parçamız. Orada bütünleşiyoruz. Bizi gölge taraflarımızda, eksik yanlarımızda, hatalarımızda, kusurlarımızda açık ediyor. Biz orada değişiyoruz, dönüşüyoruz. Bildiğimiz normal aşktan çok çok başkadır ikiz alev bağlantısı. Bazı insanlar benim ikiz alevim diyorlar. Ama orada ikiz alev olmayabilir. Başka bir ilişkiyi öyle hissediyor olabilirsiniz. Birazcık daha ilahi aşkla bağlantılı. Yani sıradan bir aşk değil. Öyle söyleyeyim. Evet. Şimdi nasıl yapalım? İki deste mi yapalım? İki yapalım. Tamam. Önce birinci erilimiz. Gerçekten verilen tarihlerde gelecek olan döngülerdeki kadersel karşılaşmalardaki enerjiler ve bilgiler ve bununla ilgili görmemiz gereken ne varsa sistemden almaya burada niyet edelim. Önce buraya erili açtım. Masam biraz karışık. Vaktim de çok yok. Böyle tam ayarlamaya çalışıyorum. Evet, şimdi burası da dişillerimiz olsun. Birinci destenin dişilleri. Bakalım birbirleriyle uyumlu mu? Tam olarak burada karşılaşmalar nasıl? Evet. Katina'dan da çekelim. Evet. Evet. İlahi plandan en doğru bilgileri de almaya niyet ediyorum.
Bir tane erile koydum. Bir tane dişile koydum. Tekrar bir eril. Kartlar da kendini atıyor. Bir tane de dişil koyuyorum. Bence bu kadar katina yeter. Sembolondan birer tane koymak niyetim. 12 yapacağım. Rumilerden de gerek olursa şayet şifa talep ederiz. Ya da bize rehberlik etmelerini, yolu göstermelerini isteyebiliriz. Evet. Dişil için ve eril için. Önce dişil çıktı ağzımdan. Dişilin sembolon kartı ve erilin sembolon kartı. Evet. Hadi bakalım. Evet. Geçmişte dişili üzen bir eril enerji burası. Ama dişile de aynı zamanda çok değer ve kıymet veren bir eril enerji. Dişili koyduğu yeri biliyor ama dişile davranışlarıyla bunu asla göstermemiş ve ilişki bitmiş. Evet, bu kadersel, bu tamamen karmik etkili bir ilişki. Karmanın tamamlanması gerekiyordur. Karmik olarak buranın çözülmesi gerekiyordur. Dişil buradaki yüzleşmeden sonra zaten kendi ana hatlarıyla kendi yoluna gidiyor. Ama burada gelen kişi eril enerji, dişil değil. Eril enerji kadersel olarak geliyor. Ayın 12'sine kadar burayı bekleyin derim. Ama burası tamamen karmik çalışmış. Geçtiğimiz son 2 yılı vermiş. 2 yıldır dişil eril için kendini parçalamış. En sonunda da pes etmiş. Haziran'dan beri de kendi hayatına odaklanmış. Buradan da çıkmamış, alandan çıkmamış, ilişkiyi bitirmiş ama onunla ilgili de bence bilgi de alıyor ya da normal olarak görüşüyorlar ya da yüzeysel bir iletişim var. Çünkü akış da var orada. Eril daha çok kendi hayatına, zevkine, sefasına, madde boyutunda çok fazla bağlı ve oraya da devam etmiş. Ama Eril de Temmuz, Ağustos ve Eylül'de ciddi problemler yaşamış. Geliş sebebi de kendini düşünmesidir gibi geldi bana. Burası karmik. Burası kapanır arkadaşlar, evet. Burada dişil enerji kendi kendini bir hapishaneye hapsetmiş. Sonrasında tabii ki aklı başına gelmiş. Bu erilden vazgeçmiş. Ve hayatında tek erile odaklanmaması gerektiğini, başka erillerin de onun nasibi olabileceğini idrak etmiş. Buradan ayrılmış. Artık buradaki konuyu, bu yüzleşmeyi, bu karşılaşmayı yaptıktan sonra kapatıyor. Yalnızlıktan kurtulup kendi hayatında ilerliyor. Bu gruptaki dişiller yalnız geçmişte bir takım majik ya da ritüellere başvurmuşlar. Majik etki büyüleri de getirir. İnşallah yapmamışsınızdır. Bunlara da başvurmuşlar. Tabii ki sistemde her şeyin bir karşılığı var. Dişillerde bunu yapmışlar bu erile. Fayda etmemiş. Şimdi eril kendi iradesiyle geliyor. Ama burada bunu da verdiyse bizim burada bir şey görmemiz gerekiyordur. Dişile burada nasıl şifa çalıştırabilirim ve dişil neden öyle bir yola başvurmuş?
Çift geldi. Adalet. Evet. Çok üzgünüm. Aynı şeyi verdi çünkü. Dişil orada gerçekten majik etki ya da başkalarından destek aldıysa ya da bunun için ritüeller, okumalar ve benzeri çalışmalar yaptıysa Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu diyor. Dişilin de burada bir cezası demek ki olacak. Bilge, kendine ait bir kandili olan kişidir. Burada insan kalbine ve zihnine güvenmeli, başkasından destek almamalı. Asıl bilge bizim iç dünyamızda ama dişil orada bir hata yapmış. O hatayla ilgili de sistem çalışmış, erile yapılmış burası. Ama bu erilin kartında neden böyle çıktı? Buraya bir daha bakmak istiyorum. Peki buradaki dişil erilin kendi dişili mi yoksa dışarıdan bir dişil mi? Eril de çıktı çünkü burada bir mantık dışı bir şey var. <laughs> Hemen bulacağım. Eril birinden ayrılmış, geçmiş bir ilişki ve ortada bir çocukları var ya da bir çocuk olmadan hamilelik, gebelik sonlandırılmış ya da ortak bir çocukları var. Geçmişteki dişilden erile bir işlem yapılmış arkadaşlar. Ve eril gerçekten hayatında Temmuz'dan beri de ciddi problemler yaşıyormuş. O dura dursun bakalım. Dişile bakalım. Dişil Oğlak Burcu'na dönmüş. Diyor ki bütün duygularımı aldırdım. Duygularla hareket etmek istemiyorum. Hayatımla ilgili pek çok şeyi değiştirmek istiyorum ama bunun için <clears throat> herhangi bir gücü kuvveti kendimde bulamıyorum ve ilahi sistemin çalışmasını bekliyorum diyor. Bu dişil erilden kaynaklı çok zorluklar yaşamış. Hayatında birçok şeyi feda etmek zorunda kalmış. Emeklerinin hiçbir karşılığını alamamış ve ilişkide de terk edilen olmuş. Denge problemi en çok yaşanmış ilişkide ve şimdi bu dişil ilahi adaleti bekliyor. Ve şuradaki koçun kartı da diyor ki öç de almak istedim, intikam da almak istedim. Ama sonrasında burayı sisteme bıraktım diyor. Çok şükür sisteme bırakmış. Buradaki dişil tamamen karmik ilişki yaşadığını biliyor. Zaten karmik ilişki verdi orada. Çok şükür. Parsardra kartı. <laughs> O kadar aynı çıktı ki dişille. Soğuk ve duygusuz görünen, hatta hiçbir şeyden memnun olmayan bir karaktere dönüşmüş. Artık her şeyi çok iyi analiz ediyor. Zihnin süzgecinden geçiriyor. Ona göre hareket ediyor. Ve Hesse kartını verdi. Bile bile yapılmış olan hataların bende telafisi yok dedi bu dişil. Muhtemelen Eril ona egosuyla geliyor ya da daha önce de hep bu şekillerde geldi. Dişil burayı biliyor. O yüzden burada kendini seçiyor. Karşısındakinin bu sefer düşünmeyeceğini ve inanmayacağını söylüyor. Sembolon kartı ne demiş? Sen yaptığın hatalarla kendini o hapishaneye kendin mahkum ettin diyor. Buradaki erile dönüşü tamamen ben kendimi seçiyorum. Aşkta yaşamam gereken her şeyi yaşadım ama tatmin olmadım. Ben aşkın en güzelini hak ediyorum diyecek. Burası kesinlikle karmik. Hemen şöyle kartları toplamayacağım. Kenara koyuvereceğim. Ve dişile bir şifa çalıştıracağım burada. Ama dişil çok bilinçlenmiş. Peki dişile sistemden bir şifa çalıştırmam gerekirse. Sistem dişile burada Rumiler yoluyla ne söyler? Acı ve merhamet ikisi birbiriyle iç içedir diyor. Yaşadığım bütün acılar ben de birçok şeyi değiştirdi ve dönüştürdü diyor. Artık bu konuda sebat etme kararı aldım diyor. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir diyor. Dişil bu ilişkiden öğrenmesi gereken her şeyi öğrenmiş. Bu ilişkiden asla kalben vazgeçmemiş, sevmeyi bırakmamış. Ama bu ilişkinin ona neler kattığını da çok iyi farkında ve bu ilişkinin artık ona iyi gelmediğini, yolunu açan bir eril olduğunu ve hayatı artık onsuz ve kendi gücüne odaklanarak devam edeceğini söylüyor. Ben kendim buldum diyor. Bu dişil kendini bulmuş, çok şükür, çok güzel. Şifa da oraya çalışsın. Evet. İkinci deste eriller. Bu yakın tarihteki kadersel karşılaşmalardaki bu eril <clears throat> ve bu dişi. Bugün de acayip bir rüzgar var. Kovanın kartı. Bağımsızlığın özgürlüğüne düşkün, eğlence hayatı ve sosyal hayatı çok hareketli bir eril enerji. Kariyer evi çok hareketli. İş değiştirme konusunda da bir takım gündemleri var. Aynı zamanda zanaatkar ve el yetenekleri olan bir eril enerji. Bununla ilgili de bir takım konuları başlatma enerjisinde. Hayal kırıklıkları çok büyük. İlişkide dengeyi asla bulamıyorum diyor. Kendi hatalarını bence bu farkında. Aslanın kartı çıktı. Kendini dişile hatırlatma enerjisine girmiş. Bu yeri kadersel burası. Evet, iletişimleri bunların hiç kesilmemiş. Dişilde de öyle. Hiç kesilmemiş. Ara sıra da görüşmüşler. Hiç kesmemişler ama bu iletişim çok da sağlıklı değilmiş. Ama dişil bu ilişkiye çok inanmış. Bence Eril de çok inanmış. Her ikisi de çok inanmış. Ama Eril'in zevkten sefadan da pek başını kaldırmadığını gördüm. Bu dişil evli.
Bu dişil şu an evlilik hayatında bir yol ayrımında, evli, eril enerji evli değil. Yol ayrımında yuvanın yıkılması kartını vermiş. Aralığa kadar burada evlilik sonlanıyor. 2026 Şubat şurası da. Erille tekrar iletişime geçiyor mu? Dişil burada kendini kapatmış. Eril çok sessiz, dişil de kendini kapatmış. Eril'in sessizliğine de dişil çok kızgın ve çok öfkeli. Çünkü kendi hayatında bir takım zorluklar yaşıyor ve yuvasında bir takım dağılmalar var. Aynı zamanda da hakkaniyetli davranmaya çalışırken süreci de birazcık yavaşlatmış. Kimsenin hakkına da girmek istemiyor. Ama dişinin söylediği, kendi gücümü aldığımda seni yanımda görmek istemiyorum dedi bu erile. Peki bu eril neden gelmiş? Neden kader onları tekrar bir araya getiriyor? Bu eril enerji flörtöz toy bir enerjide cam atın kartını verdi. Özgürlüğüne düşkün, az önce söylediğim gibi kısıtlanmaya gelemiyor. Ama aşk konusunda da sadakatli. Burada dişilden gördüğü baskılar sebepli sessizliği seçmiş, ilişkiyi de yavaşlatmış. Dişil de burayı tabii ki kabul etmemiş. Kendi hayatında zorluklar var. Aynı zamanda bu eril enerji çok şanslı. Müzik ya da sanatla uğraşıyor olabilir. Yıldızlar gibi böyle parlayacağı, insanların etrafında çok fazla toparlanacağı ve hatta rekabet edeceği döngülerin başladığını söylüyor. Zanaatkar da olabilir. Çünkü orası orayı da az önce de orada el işi zanaat demişti. Onunla ilgili bir döngü başlangıcı var. Kendi hayatına odaklanmış ve özgürlüğüne de aşırı düşkün. İlişkinin kopuş nedeni buymuş. Ama şu an hayatında çok hareketlilik var. Demek ki özgürlüğünden birazcık ödün verecek. Dişil de diyor ki benim için erkek ilişkisini sahiplenendir. Başarılı olmak ve dürüst olmak ilişkiyi sahiplenmektedir diyor. Eril enerji burada ilişkiyi sahiplenmemiş, çok özgürlüğüne düşmüş. O yüzden dürüst davranmadığını düşündüğü için dişil enerji onunla tekrar bir araya gelmek istemiyor. Çiçekler kartını verdi. Mutluluk, umut ve güzellikler vaat ediyor burası. Dişil enerji iyimserlik enerjisine girip burada tekrar erille bir araya gelebilir. Birer de sembolon çekelim bakalım. Sembolon hem erile hem dişile ne der? Burası kadersel ama bu ilişki karmik değil. Bunların ruhsal bağlantısı bitmemiş. Bunlar birbirlerinin değerini bir anlasınlar diye bir süre sistem ayırmış. Bu döngüde de eril kendine çok odaklanmış. Dişil de problemlere odaklanmış. Muhtemelen kendi aile yapısında bir takım dağılmalar var. Evet. Eril enerji, hatalarımı telafi etmek istiyorum ama ne şekilde yapacağımı bilmiyorum. Seni üzdüğümü biliyorum dedi dişile. Dişil ne diyor?
Senin çalgılarınla, çengilerinle, etrafındaki insanlarla <laughs> eril enerji bütün insanlar arkasına toplamış. O kadar keyifli, o kadar eğleniyor ki. Ben senin hayatında hiçbir yerde yoktum. Senin eğlencen, sefan hiç bitmedi. Ben buranın değişeceğine inanmıyorum diyor dişil enerji. Sevgim var ama ben senin değişeceğine inanmıyorum diyor. Eril'in önceliği hiçbir zaman olamamış. Dişil bunu söylüyor. Peki Rumi ne der? Önce Eril'e. Dinarların yedilisi. Yarın deme, nice yarınlar geldi geçti diyor. Eril'in elini çabuk tutması gerektiğini söylüyor. Ne yazık ki onun için birazcık sistem burada zamanı koymuş. Kadehlerin dörtlüsü. Dişile de diyor ki yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Burası çok duygusaldı. Yine ben bunları toparlamayacağım. Zaten seans oturacağım. Ayırmam gerekecek. Şöyle kenara koyacağım. Vaktim yok çünkü. Evet. Ben bir de genel hatlarıyla <clears throat> şu anki dişillere bakmak istiyorum. Genel hatlarıyla erillere de bakmak istiyorum. Şu anki dişiller genel hatlarıyla pek çok dişil ilişkilerden özgürleşmiş, pek çok fırsatla karşılaşmış ve ruhsal bağlantıda olduğu kişilere doğru yolculuk ediyor. Bunlar bekar dişiller. Eriller de geçmiş ilişkileriyle ilgili bir takım sorgulamalar yapıyorlar. İçsel rehberliklerini dinleyerek doğruyu yapmak istiyorlar. Lakin bununla ilgili herhangi bir hareket yok. Gene sözde ama somut hiçbir şey yok. Ama pek çok dişil eski ilişkisini bitirmiş, özgürleşmiş, ilahi sisteme bırakmış ve ruhsal partnerini bekliyor. <clears throat> Onlara da tanışma veriyor burası kadersel karşılaşmalarda. Dişile tek. Her şeyin sonu geliyor. Bu kartın <clears throat> sonuç anlamı da var tabii. Güç ve dermanla ilgili. Yani evet ilişkileri bitirmiş ama burası dişili çok yormuş, çok üzülmüş. Güç ve derman sana geliyor. Birazcık sebat et diyor. Her şey gelip geçiyor. Erile de diyor ki iyiye alamet bir kart verdi. Geleceğe dair tahminlerin ve rüyaların olumlu yönde diyor. Az önce rüya ve içsel rehberliğini vermişti. Derviş kartı. Artık sistemin ona ne demek istediğini buradaki eril çok güzel anlıyor. Artık anlamış. Yaşadıklarında dişilin rolünü, neyi neden <clears throat> yaşadığını oturtmuş kafasında, derviş olmuş. Partneri olmayan, eşi olmayan bu eril ve dişile sistem ne der?
Azize kartı dişillere geldi. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Ruhsal bağlantılarda, kadersel karşılaşmalarda birileriyle tanışacağınızı ama her şeyin çok mistik olabileceğini, çok böyle gizemli olabileceğini, burada kendinize izin vermeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü yeni ilişki bitirmişsiniz. Onun acı kederi de hala devam ediyor. Birazcık kendinizi açın. Bazen aşk dibinizdedir ama göremezsiniz diyor bize. Aynı zamanda ay suda değil gökyüzündedir diyor. Ay annemiz aynı zamanda bizim duygularımız. İlahiyle bağlantımız güçlendikçe demek ki duygularımızı artık doğru ifade etmeye başlıyoruz. Ya da duygularımızla ilgili bence burada gökyüzü dişilleri şifalandırıyor. Çok şükür. Elimi çekmek istiyorum. Dinarların padişahı. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. Bu çok kibirli, kendini beğenmiş, egolu bir eril enerji ve bu yüzden de çok aşkta kayıp yaşamış. Kadehlerin yedilisi dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir diyor. Bazı eriller hala toy enerjideler. Aşkı çok hafif alıyorlar. Aşk acısı yaşayacaklar ama burayı henüz idrak edememişler. Ben bir oyun kurdum diyor. Benim için gönül ilişkileri bu diyor. Hemen yanında da kadehlerin yedilisini verdi. Dünya uyuyan kişiler için bir rüya alemidir diyor. Buradaki eriller hiç uyanmamışlar arkadaşlar. Genel olarak gökyüzü peki. Bütün bu açılımlardan bağımsız. Bugün bize ne söyler? Bugün neyi görmemiz gerekiyor? Aman Allah'ım, kartlar kendini attı. Evet. Gökyüzünün bizlere mesajı ne? Tek kart. Şifa niyeti. Aptal kartı. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun diyor. Hepimiz bir içimize dönelim bakalım. Çok da güzel bir kart aslında var burada. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun diyor. Şu an ihtiyacımız olan buymuş demek ki. Her şeyi bilmemek bence özgürlük zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.